Ben alayım istiyorsan.
Selam arkadaşlar. Biz markete gelmiştik. Burada Carrefour'a, A V M'nin altındaki büyük bir Carrefour var oraya. Ee, almadılar bizi. Bebekten dolayı almıyorlarmış. Geri döndük kapıdan. Sonuçta A V M'de gezmeyeceğiz.
Kapın açık galiba aşkım, kapını.
Markete gireceğiz. Değil mi aşkım?
Sorma ya.
Yani marketin ayrı bir girişi vardı. Eskiden pandemi döneminde gelmiştik. Oradan girmiştik hemen. Öyle bir şey yapsalarmış bari. Geri döndük. Bir de bana H E S kodu aldık. Uğraşıyoruz. Bir de H E S kodunu Hayat'a ve Sığar'a indirdim. Ne T C ne bir şey zor diye bana H E S kodunu çıkardı verdi. Yani öyle mi oluyor H E S kodu almak aşkım?
Ne bileyim ya, baksana.
Çok saçma değil mi? Sonuçta hastanede kaydın kuydun var mı diye bakılıyor değil mi H E S kodunda? Almak bu kadar basitse
Seni nasıl tanıdı ya? Hat üzerinden mi? Ne yaptı ben anlamadım.
ne hat kimin adına nereden bileceksin? Nasıl bir garanti bu? Şimdi çıkıyoruz. Boş boşuna geldik buraya. Bir de bebeği indirdik. Arabayı kurduk.
Şimdi yirmi yaş altı yasak diyor. Ben bebeği evde mi bırakacağım? Ben markete nasıl gideceğim ya?
Ha bir de bu bebek yani. Arabada duruyor aslında.
İşte buradaki markete gelme diyor adam işte.
Anladım.
Git başka markete git diyor. Buraya A V M'nin marketine gelme diyor.
Evet. Şimdi tekrar dönüyoruz. Biz hangi markete gidelim? Migros'a gideriz herhalde. Alacaklarımız orada var.
Burada da bezlerde indirim varmış ha.
Bez alacağız bir de.
Adam iki yüz tane bebek bezi almış ya. Bu kesin var ya, almış tabii.
O adam almış mı onları?
Kesin ya bakkalı var ya marketi var. Orada satacak. Üstüne kar koyup.
Biz iki numara kullanıyoruz şu an. Migros'ta da kesin indirim yoktur.
üç numarayı denedin mi?
Henüz denemedim. Çantamda birkaç tane iki numara kalmıştı. Onları da bitirdim. Şu anda sadece üç numara var. Bebek alışverişi yaparken almıştık. Onu yedeklemiştim ben.
Ya bizi almamaları çok saçma ya.
Evet, bizi almadılar.
yirmi yaş altı yasak diyor da bebekler de dahil mi buna? İnsanlar bebeğini nasıl nereye bırakacak ya?
Yani markete gideceğim de ben nasıl gideceğim yani? İşte bir kişi gidecek aşkım. Bir kişi evde duracak. Bebeğe bakacak bir kişi.
Tamam ama yani nereden baksan tutarsızlık var. Ben normal bir markete bebeğimle gidebiliyorum.
Ha, belki kimsen yok senin. Bebeğinle sen varsın.
Dışarıda gezebiliyorum ama buraya almıyorlar. İşte H E S kodu muhabbeti çok saçma.
Diyorum,
T C'nle falan vermeleri gerekiyor bu zımbırtıyı, H E S kodunu ya.
diyorum ki belki kimsen yok senin. Bebeğinle sen teksin.
Evet.
Nasıl gideceğim markete? yirmi yaş altı yasaksa madem. Her şeyi tutarsız yani.
Tutarsız ya. Bir taraf şöyle, bir taraf böyle. Böyle hiç böyle.
Görmedim mi o gün havaalanında <laughs> şey sırası var. Ee, sen söyle. Girerken sıraya giriyorsun ya işte biletti bilmem neydi falan.
Evet. Evet. Çekin.
Ha, boşluklar var falan.
Çekin.
Uçağın içini gösterdi.
<laughs>
Tıkış tıkış. Ne kadar saçma.
Konserve gibi. Çok da güzel gezecektik markette oğluşumla. Oğluşumla bir gezemedik doya doya şöyle.
Benim de var ya, Migros'a gidecektim ben bir de, biliyor musun aşkım?
Niye?
Yani Migros'a gideyim mi gitmeyeyim mi böyle bir şey oldum yani.
Ha.
Gidip geldim böyle içimden.
Boşuna da kod almış oldum.
Boşuna kod aldın. Boşuna bebek arabasını çıkar, indir, kur, kaldır. Hiç sevmem bebek arabası kurup kaldırmayı.
H E S kodunu hemen verdiler bana. Belki ben manyağım, virüslüyüm. Herkese tüküreceğim, yaymaya çıkıyorum dışarıya.
Ya aşkım H E S kodu zaten hiçbir şey ifade etmiyor ya. O da çok saçma.
Ama
Mesela ateş ölçüyorlar ya girerken. Hiçbir şey ifade etmiyor. O da çok saçma.
tamam o saçma da H E S kodu niye saçma?
O da saçma.
Kaydına falan bakmıyorlar mı T C'ne?
Aşkım ben virüslüyüm. Hastaneye gitmedim. Çok var öyle. Bana hemen H E S kodu alabilirim yani. E neye yaradı H E S kodu yani?
Bana T C'mi sormadan H E S kodu verdiler aşkım.
Hay Allah'ım ya. Bana şimdi bulaştı virüs. Pozitifim ben şimdi. Covid pozitifim. Hastaneye gitmedim. Çünkü gitmeyen çok insan var yani. Hastaneye gitmedim. A V M'ye gideceğim. H E S kodu istedim. Hemen alabiliyorum yani.
Evet.
H E S kodu da hiçbir şey ifade etmiyor. A-, ateş ölçmek de hiçbir şey ifade etmiyor. Tamamen saçmalık yani.
Rutin şeyler yapıyorlar.
Ya tamamen saçmalık. Başka hiçbir şey değil.
Burada da çekim yapamıyoruz Migros'ta. Hemen geliyorlar.
Migros da harbiden ya. Ne kadar saçma ya. Sen zaten dünyanın en pahalı marketisin ya. Çeksek ne olur, seni çekmesek ne olur ya.
Başka da seçeneğimiz yok. Şoka falan gidelim diyeceğim ama orada da alacağımız şeyler yok.
Orası da iki dönüm.
İki dönüm yer.
İki dönüm yani iki kere dönebiliyorsun şu an.
Mesela laktozsuz süt satılmıyor Şok'ta. <laughs> Ne güzel doya doya gezemedik bir ya. Çocuk doğduğundan beri zaten evde olmamız gerekiyor da. Evet, mücadele. Mücadele edelim. Çok seviyorsun değil mi aşkım araba kurmayı?
Aa, bayılıyorum.
<laughs>
En büyük hobim araba sürmek.
Bu fiyatını. Başka? Bak. Ha.
Tamam. Almadım hep.
Oğlumu almıyorlar A V M'lere.
Sinirli çocuklar.
Buradan da kapıdan yollarlarsa sen arabada beklersin aşkım beni.
Aa, yeter ama.
Takmana gerek yok onu be yavrum.
Daha iyi hissediyorum.
Alt, alt, ay, apış arasını tak, tamam işte. Maksat aşağı kaymasın. Ört hemen aşkım, rüzgar esiyor. Battaniyeler de yere değiyor aşkım.
Almazlarsa şaşırma.
Sanmam ya. Markete girebildik sonunda. Beyaz ekmek almıyoruz artık. Bunlar belediyenin çok güzel. Bunlar çok güzel tost falan oluyor. Çok fazla da yiyemiyorsun bunları zaten. Hemen doyuyor karnın. Beyaz ekmek oldu mu? Beyaz ekmeğin nasıl bittiğini anlamıyorsun.
Gece böyle kalkıyorum. Bir parça diyorum peynir.
<laughs>
<laughs> Kıvırıyorum. O yüzden almamak güzel.
Bunlar nasıl aşkım, bitmiyor hiç.
Bitmiyor.
Makul fiyatları. Uno gibi pahalı değil bunlar yani. Şimdi bazı ürünlerde fiyat yazmıyor ya. Migros'un uygulamasına giriyorum buradan. Burada bar, barkod okuyucu var.
Yumurta.
Buraya şöyle gösteriyorum. Hemen tanıdı bak. otuz üç lira aşkım.
Çüş be.
Organik de değil. Niye bu kadar pahalı bu?
Bilmiyorum.
Ne yapalım?
O ne kadar?
Yumurta yirmi lira. on dört lira.
Tamam, onu alalım. Kaç tane var?
on adet. Gezen mi bu? Yazmıyor ki.
Normal o. Ya yumurta almak ne kadar zor yani.
Problem.
Hala yumurta seçemedik. <laughs> Çok az ama yumurta reyonu buranın ya.
Hadi.
Çubuk al o zaman.
Çubuk var demiştin.
Bir tane var.
Asgari'den alalım bir tane.
Tamam.
Yeter mi? Çok da yemeyelim makarna şimdi.
Tamam. Diş fırçası alıyoruz. Burada gizli çekim yapmaya çalışıyorum. Güvenlik dolu her yer.
Şöyle doğal bir sirke arıyoruz ama. Böyle bazı sirkelerin içinde şey oluyor. Böyle ne derler ona? Ne diyorlar ona aşkım? İçinde oluyor ya. Sirke anası. Biz bir kere gördük, korktuk, bu ne dedik falan. Meğerse o kıymetliymiş yani. Eğer öyle bir şey bulursam alacağım şimdi. İçinde deniz anası arıyoruz. Şey deniz anası diyorum. Sirke anası. Sen de bir bakar mısın aşkım?
Valla onu ben şeyde görmüştüm. Doğal tarafta.
Emin misin?
Emin miyim?
Ben de burada gördüm diye hatırlıyorum. Bunun içinde parçacıklar var aşkım.
Burada yok.
Bak el yapımı sirke. İçinde bir şeyler var. Bak.
Çok beklemiştim ondan da.
Verdim. Bakalım. Burada yok mu diyorsun?
E görebiliyor musun aşkım? Sanırım burada.
Şöyle altında oluyor. Balzamik. Ben de burada gördüm diye hatırlıyorum ama
Biraz pahalı değil mi?
biraz pahalı. Şöyle bir şey buldum ama şey yazıyor üstünde. Doğal sirke analı. Sanırım benim gördüğüm buydu. Şöyle dibinde böyle bir şey, mantar gibi bir şey oluşuyor bunun. Ama şu an oluşmamış. Sanırım yeni. Fersan. Buna internette bakacağım markaya. Elma sirkesi diyor. Ev yapımı tadında elma sirkesi. Doğal sirke analı. Bakalım.
Bu da on dört liraya.
Bunu içeceğiz bakalım aç karnına. Bu hem çok faydalı hem de kilo verdiriyor.
Şöyle koyalım. Sen neyin peşindesin aşkım? Halıların peşinde misin?
Şunlar on dokuz ama çok.
Mamalar ateş pahası tabii. Bizim aldığımız mama bu. Şu kombiyotik yazan.
Oğlum bunun biri yok mu?
Yok.
Ne yapacağız?
Şey al, Semih al.
Ne kadar?
Aşkım seksen yedi lira.
Büyüğü ne kadar?
Büyüğü var mı ki?
İşte yüz on dokuz yazıyor. Ben mi yanlış okuyorum?
Şu mu? İp.
yüz on dokuz yazıyor.
O şey kutuda olan. Bu bizim aldığımız değil.
Ha.
Kombiyotik değil bu.
Ha.
Kombiyotiğin küçüğü var sadece.
Niye ya? Neyse. Almasak mı? Online mi alsak? Ne diyorsun?
Online ne kadar?
Nasıl al? Ne kadar?
Bir tane alalım istiyorsan. Küçük.
Nasıl olsa alıyoruz bu şeyi aşkım.
Bu mu aşkım? Bu değil mi?
Aha.
Bebek sütü.
Evet, çok iyi oldu.
Bir numara değil mi aşkım? Ha. Salla biraz aşkım onu. Piş, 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 piş. Uyandı yine bizim oğlan. Tamam. Piş, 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 piş. Aç olabilir mi aşkım bu? Aç değil değil mi? Tamam. Ee, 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 e. Piş, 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 piş. Tamam oğlum. Tamam. Piş, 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 piş.
Acıkmış da olabilir. Dövme var onun.
Bez aldın mı?
Bakıyorum.
Bir de böyle sabit durmayı sevmiyor. Bunu böyle gezdirmek lazım.
Kaç tane var? seksen sekiz tane var. Mama
Buradan mı vereceğiz?
niye?
He? Aşkım bitti zaten işimiz. Bezi de al çıkalım.
Ne, ne alayım diyorum ona.
Molfix de almıyor muyuz hayatım?
Kaçlı alayım? Nasıl alayım?
Ne kaçlı alıyorsan al ya. Şşş. Tamam. Şş, eyvah eyvah. İşte bu yüzden hiçbir yere çıkmak istemiyorum ya. Tamam tamam. Tamam gidiyoruz.
Al arabanı sen. Ver bana onu. Bir kucağıma alsam hiçbir şey kalmayacak.
Kucağına da burada nasıl olacak aşkım ya? Tamam gidiyoruz hadi. Hadi gidiyoruz. Hadi gidiyoruz oğlum. Hadi. Ee, eh. Ee, eh.
Sustu. Şeydeydi, Carrefour'daydı aşkım o. Tamam. Şşt. Ne kadar ayıp oldum ya. Şşt. Sus. Tamam. Şşt. Pişt, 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 pişt. Pişt, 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 pişt. Pişt, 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 pişt. Pişt, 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 pişt.
Biz koşa koşa arabaya bindik arkadaşlar. Hemen mamasını hazırladım onun. Çünkü kriz geçirdi. Şimdi de böyle veriyorum. Açlığa tahammülü yok çocuğumun. Halit de şimdi arabayı kapattı, bebek arabasını. Poşetleri yerleştiriyor. Belki evde aldıklarımızı çekeriz. Şey, market poşetlerini ön koltuğa koyuyor çünkü bagaja bebek arabasını <laughs> koyuyoruz.
Bunu çantana koyar mısın aşkım?
Mamamızı aldık. Migros da biraz pahalı ama böyle tombiş bir bebek bu ya. Hey!